Koçlar ve yükselen koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftasını konuşacağız. Bu haftanın haftalık öngörüsünü yapmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma ve ricada bulunacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir merhaba derseniz de sizlere eksiksiz bir şekilde hoş geldin demek isterim. Şimdi her zaman olduğu gibi ekranıma dönüyoruz.
Evet sevgili koçlar, ekranıma geldik. Şimdi pazartesi günü gerçekleşecek olan iki açımız var. Mars Neptün üçgeni ile Venüs Satürn karesi. Şimdi var Mars ile Venüs, e, Mars ile Neptün arasındaki e, üçgen açı sizin Mars'ınız dördüncü evinizde hareket etmekte. Yani evinizde, ailenizde, yuvanızla ilgilenirken ruhsal yönünüz, hayal gücünüz ortaya çıkacak. Yani evinizle alakalı belki bir e, size daha iyi hissettirebilecek şekilde evinizi tasarlayabilirsiniz. Duygu dünyanızda daha birleştirici, karşınızdaki insanları e, anlayabilecek şekilde davranışlar gösterebilirsiniz. Evinizin içerisindeki ailenizle birlikte e, belli bir amaç, bir ideal yönünde hareket etmek gibi bazı durumlar ortaya çıkabilir. E, duygusal dünyanızda daha böyle kendinizi ilham dolu hissederek harekete geçtiğinizi, motivasyonlarınızda daha böyle ruhsal bir gücün açığa çıktığını, sanatsal bir yönün sizi harekete geçirdiği ile alakalı durumlar yaşanabilir. E, ilahi bir güç vasıtasıyla sizden daha büyük ve daha e, geniş bir perspektifi kapsayan bir açıyla, bakış açısıyla hayata e, harekete geçmeniz, bir şeyler yapmanız söz konusu olabilir. Venüs ile Satürn arasında ise bir kare açı gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bu da ilişkilerde bazı soğukluklar yaşayabilecek olduğunuza, e, bazı ayrılıklara, e, resmi yaklaşımlara işaret edecektir. Tabii ki Venüs sizin dokuzuncu evinizde ilerliyor. Hukuksal konularda veya yüksek eğitimlerle bağlantılı kişilerle veya yabancılarla alakalı ilişkilerinizde, yabancılarla olan ilişkilerinizde bazı ayrılıklar, e, engellenmeler, gecikmeler ortaya çıkabilir. Kendinizi böyle ötelenmiş hissedebilirsiniz. Hukuksal konularda da bazı e, cezalar almanız gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili koçlar.
Tabii e, Perşembe günü gerçekleşecek olan tek bir açı var. Perşembe günü Merkür ile Uranüs arasında bir karşıt açı ortaya çıkıyor. Merkür sizin e, sekizinci evinizde hareket ederken Uranüs'ten almış olduğu bu karşıt açı beklenmedik haberlere, gelişmelere, canını sıkabilecek olan gelişmeleri işaret etmekte. Tabi bu da maddi konularda borç, sigorta, vergi gibi durumları işaret etmekte. Aniden çıkan bazı ödemeler, gecikmelerin oluşturabilecek olduğu faiz gibi durumlar ortaya çıkabilir. E, veya birilerinin üzerinde etki bırakırken hiç beklemediğiniz tepkilerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Cuma günü ise Merk Cuma günü bu e, yaşamış olduğunuz bir önceki günlerdeki stresin geçmekte olduğunu hissedebilirsiniz. Çünkü bu sefer de Merkür Neptün ile bir üçgen açı yapıyor. E, artık hani bir şeyleri kabul etmem, o e, ikili ilişkilerden doğan e, ikili ilişki maddi konularda bazı şeylerin kabulünü e, deneyimleyebilirsiniz. Belki de size borç vermiş olduğunuz kişilerin borçlarını e, bugünlerde almaya başlayabilirsiniz. Özellikle Cuma günü. Tabii ki Akrep Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor Cuma günü arkadaşlar saat on beş kırk yedide. Bu yeni ay ile birlikte e, sizin e, müşterek konular, hayatınızdan uzaklaştırmanız gereken e, konular ön plana çıkacak. Tabularınız, değiştiremediğiniz tabularınız e, gündeme gelecektir. Aynı zamanda e, sizin kendi iç dünyanızda e, size krizler yaratan konularla, travmalarla yüzleşmeye, bu konularda güç kazanmak, hayatınızdan uzaklaştırmak için e, elinizden gelenleri yapmak gibi konularda gün yüzüne çıkabilir. Çünkü yeni ay sizin sekizinci evinizde oluşuyor. Vergi, sigorta, miras, e, ölüm ve ötesi, okült konular, gizli konular açığa çıkacaktır. Hayatınızdaki o gizli yönlerin size aşikar olması ve her zaman yaşanmayan değişik durumların ön plana e, çıkabilecek olduğu bir hafta geçirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, Merkür Mars ile bir üçgen yapacak. E, bu üçgen kıymetli çünkü aynı zamanda tutulmanın da yöneticisi olan Mars'a yapacak bu üçgenini. Zihinsel olarak, sözel olarak bazı hareketlenmeler, bazı planların yapılması, diğer insanların üzerine etki bırakıp etki bırakabilecek olduğunuz konuşmaların yapılması gibi durumlarda söz konusu olabilir. Çünkü aynı zamanda hemen o gün e, bu sefer de Merkür e, Plüto ile bir üçgen yapacak, sekstil yapacak, peş peşe gerçekleşecek. Zaten bunlar <clears throat> bu sekstil de e, cumartesi günü oluşacak arkadaşlar. Hemen e, Merkür'ün Mars ile e, üçgeni, Merkür'ün Plüto ile sekstili, bu ikisini birlikte değerlendirmek yerinde olacak. Bazı e, tabii Merkür burada e, şey günü gerçekleşecek olan, pazar günü gerçekleşecek olan e, Mars ile Plüto arasındaki karşıt açıyı tetikliyor. E, bu da demek oluyor ki sizin e, bazı gücünüzü, iradenizi kontrol etmeniz gereken konularla alakalı düşünceler içine girebilecek olduğunuza işaret ediyor. Hayatınızda zaten yoğun bir enerji hissediliyor. Aile, ailenizde, yuvanızda e, yoğun bir enerji birikmesi var. E, güç mücadeleleri olabilir. Evinizle alakalı e, düzenlemeniz gereken şeyler olabilir. Duygusal dünyanızda yoğun bir baskı hissedebilirsiniz. Evinizi, ailenizi ilgilendiren bazı baskılar söz konusu olabilir. Özellikle maddi konularla alakalı bu baskılar kendisini hafta sonuna doğru gösterecektir sevgili arkadaşlar. E, tabii bu esnada cumartesi günü e, Merkür Yay burcuna geçiyor akşam saatlerinde. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte hukuksal konularla, e, yüksek eğitim konularıyla, e, alanının e, asili ve önde olan insanlarla olan diyaloglarınız, yabancılarla, yabancı devletlerle, yurt dışı ile alakalı iletişimlerin artabilecek olduğu, hukuksal konularda bilgiler edinebilecek olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Hayatı daha geniş bir perspektiften, yaşadıklarınıza daha geniş bir perspektiften bakabilmek öne çıkacaktır. Aynı zamanda zihniniz bir şeyleri geniş, büyük bir çapta nasıl büyütebilecek olduğunuza, e, hayatınızla alakalı özellikle iletişimsel konularda ve günlük iş rutinlerinde e, Kendinizi günlük hayatınızda nasıl genişletip zenginleştirebilecek olduğunuza dair e, bazı çabalar içerisine gireceksiniz. Önümüzdeki üç hafta boyunca gündeminiz bu olacak. E, reklamcılık, yayıncılık gibi konular ortaya çıkabilir. Satış, pazarlama konuları da kendisini gösterebilir. Venüs ile Jüpiter arasında bir kare açı, karşıt açı yaşanıyor. Bu da ilişkilerde karşınızdaki insanları çok fazla abartmayı size e, gösterecektir. Özellikle az önce saydığım o Merkür'ün girdiği alanlarda e, belki hukuksal bir konularla uğraşıyorsanız buradaki avukatınızı veya hukuksal konuları, e, diğer taraftan eğitimleri, e, zenginliği genişletmeyi, yani bir şeyleri çok fazla abartacaksınız. İlişkilerde abartmalar ortaya çıkabilir. Özellikle bu konulara çok fazlasıyla para harcama gibi de kendisini gösterebilir. Yani zenginleşmek için, bir şeylerden kurtulup rahatlamak için çok fazla para harcamaya işaret edecektir. Aman kredi kartlarının limitlerini taşırmayın sevgili arkadaşlar. Yoksa aile içerisinde gerilimlere bu da katılacaktır. Dediğim gibi Mars ile Plüto arasında bir e, karşıt açı kesinleşiyor pazar günü. Bu sizin ev içerisinde yaşanabilecek olan bazı krizlere aileniz tarafından, özellikle otorite figürleri tarafından baskı altına alınmaya, e, evinizde bir düzeltilmesi gereken bazı e, işleri işaret etmekte. Bu mesela evinizde derin bir temizlik yapmak, evinizden bir şeyleri arıtmaya çabalamak. Çünkü evinizde bir kriz yaşanacak. Bu kriz belki de e, şey olabilir. E, güzelliği abartmak, evinizin içerisinde belki de düzeltilmesi gereken bir şeyler olacak ve bunlarla alakalı bir çalışma yürütebilirsiniz. Aynı zamanda duygusal olarak da çok büyük bir baskı altında olacaksınız. İradenizi kontrol etmeniz, e, iradenizi zorlamanız, e, bazı baskılara göğüs germeniz gerekebilir. E, tabii çatışmalara, kavgalara, zorbalıklara da e, dikkat çeken bir açı olduğu için dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili koçlar. Bu hafta biraz uzun oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz de tekrar kanalıma abone olmanızı sizlerden istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.